Ev tanıtımı. Bu benim yeni kanalım. Abone olmayı unutmayın ve burada ev tanıtımı ile karakter tanıtımı yapacağım. 5 yıldızlı otel kullanıyorum bu arada. Burası böyle. Burası şey yani neydi? Çamaşır odası. Arkadaşlar burada bunu sormayalım. Çok şey buldum. Sorabilirsiniz. Söylerim yerine. Şu bakın. Kaç saat aradım bu varlığı. Neyse. Giriş. Burada bir şey yok. Ha bir de şurada şey var. Bu var. Şampuanlar. Asansör. Bu evde en çok sevdiğim Damla'nın odasıyla mutfak oldu. Göreceksiniz zaten şimdi. Burayı değiştiririm çünkü çok şey duruyor. Ve hazır mısınız? O müthiş mutfağa geçiyorum. 3, 2, 1. Normal mutfak değil mi yani? Ne olabilir ki? Yumurta pişiriyoruz. Ha bir de fırına böreklerimiz var. İsteyen yazabilir ya. Gönderirim börekleri. <laughs> Böyle şey var. Ve şunun tatlılığına bakın. Çiçi çok tatlı. Bu da böyle şey işte. Buzdolabının içi. Normal buzdolabı. <laughs> Ne olabilirdi ki? Ve çok da güzel oldu bu arada. Ben buraya bayıldım. Neyse ikinci kata çıkalım. İkinci kat hizmetlerinize sunar. Şimdi buraya hiçbir şey yapmadım. Böyle boş. Kapıdan içeri gidiyoruz. Damlışko'nun odası. Kendisi de burada uyuyor. <laughs> Balkonda böyle. Burası Damla'nın odası. Buraya daha yerleştireceğim şeyler var. Burayı takmayalım lütfen. Dizide anlayacaksınız buranın ne olduğunu. Böyle. Haktan'ın odası. Bu da Haktan Çiko. Hemen şu an böyle karakterleri tanıtayım diyorum. Damla başrol.
Haktan başrol. Haktan Küçükçeşme Damla Nida Kurtaran. Burası otel gibi düşünelim ama öyle bildiğiniz oteller gibi değil işte. Ev oteli, eşyalı bir otel işte ama ya ev işte, ev, bina ama mutfağı falan yani beraber. Neyse, üçüncü katta görüşürüz. Ve geldik. Üçüncü kat hizmetlerini de sunar. Şimdi size bir şey diyeceğim. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane bu var ya, şu çizgi. Buranın şey olduğunu düşünelim. Yani odalar aynı ama yani burası başka bir ev, burası başka bir ev. Çünkü başka bir yer yok. Giriş. İki kişi kalıyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bunu geri kaldıracağım. Burada bir şey yok. Ha bu arada <laughs> arkadaşlar, çantalar sığmadı. O yüzden ben de bakın yukarı koydum. Hemen gelmişken tanıtayım. Ceylin Selin Arslan. Elif. Elif Kurtaran. Şeyma Cömert. Erkeklerin maksimum odası. Maksimum odası. Onlara küçük oda verdim. Canım istiyor çünkü. <laughs> Yani burada kıyafetler var. Kapansana. Bunun adı neydi ya? Ha, Ali Kayra Güzel. Bu sen niye geldin? Sen gelecektin. Yat. Yatsana. Bunun ismi neydi ya bunun? <laughs> Göktuğ Yıldırım. 2 saattir ismini düşünüyorum. Ha, gel şimdi sen. Allah Allah. Gel dediğimde gelmez, git dediğimde gitmez ya. Neyse, bunun adı Kadir Bertan. Şimdi şeye geçelim. Bak. Çocuğum, siz ikiniz yatmaya meraklı mısınız? Yatsana. Ha. Şimdi şeye geçelim, balkona. Buradan böyle. Buraya bir şey yapmadım. Doğrusu ne yapacaktım? Zaten bunu biliyorsunuz. Herkes biliyordur. Büyük bir ihtimal. Şunu kaldıracağım. Buraya çiçek falan koyarım. Barbekü. Burası da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer dizi part 1'de görüşmek üzere.